Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Merhaba dostlar. Bugün size Telegram botlarının en iyilerinden birini göstereceğim. Hatta en iyisi bile olabilir. Göstereceğim botun adı Combot. İnanılmaz geniş bir yönetim paneli var. Yapabileceklerinizin sınırı yok neredeyse ve Telegram'ın bütün nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Hele ki Telegram üzerinde bir topluluğunuz varsa, bir grubunuz varsa size oldukça yardımcı oluyor. Gelin isterseniz hem kurulumu nasıl yapacağımızı hem de Combot botunun Telegram üzerinde bize ne gibi faydalar sağlayabileceğini hep beraber bakalım. Combot'un kendi sitesine girdiğimiz zaman combot.org yani. Gördüğünüz gibi bütün özellikleri vesaire yazıyor ana site üzerinde. Şu ana kadar işte 50 bin aktif grup, 3 milyon 400 bin kullanıcı ve 7 milyon günlük mesaj söz konusuymuş Combot kullananların. Gerçekten çok fazla kullanılıyor. Diyelim ki Telegram'ınız bilgisayar üzerinde açık ve Combot botunu buraya tanımlamak istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken basit aslında. Combot.org üzerinden şuradan sign in diyorsunuz. Yani giriş yap diyorsunuz. Giriş yap dedikten sonra karşınıza şöyle bir sahne geliyor. Burada eğer Telegram'ınız açıksa zaten burada görecektir. Hani tasarımcıdaki YouTube hesabıyla giriş yap diyorsunuz. Yani artık hangi hesapsa sizinki. Girdiğiniz anda burada Combot'un tanımlı olduğu bütün grupları göreceksiniz. Benim burada bazı gruplarım var gözüken. Bu gruplarda üzerinde yönetim yapabiliyorum. İşte mesela şunlar 1000'i aşmamış olan, kullanıcısı 1000'i aşmamış olan gruplar olduğu için bunlarda herhangi bir ücrete gerek yok. Ama ana grupta 2500'ün üzerinde olduğu için mesela Pro versiyonunu kullanıyorum. Şahsen kullandığım bir şey olduğu için de öneriyorum. Çünkü bir grup yönetimi manasında size çok faydalı. Eğer grubunuzu buraya, bu panele eklemek istiyorsanız buraya kadar tamam, girişimizi yaptık. Ama burada size muhtemelen eklemek istediğiniz grup hiçbir şekilde gözükmüyordur. O yüzden hemen şuradan Telegram üzerinden yeni grup diyeceğim. Test diyorum. Test dedikten sonra herhangi bir kişiyi seçiyoruz. Fark etmez, ben botu seçtim. Oluştur diyorum ve grubumuz oluşturuluyor. Bu gruba Combot ekliyoruz öncelikle. Hemen şuradan şöyle yapabiliriz. Combot yazarsınız ve arama sonucunuzda zaten çıkacaktır Combot. Şöyle gördüğünüz gibi. Üstteki Combot'un şu isim kısmını tıklarsınız ve altta gördüğünüz gibi gruba ekle kısmı var. Oraya tıkladığınızda buradan şu test grubumu buldum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi test grubuma şu an Combot'u ekledim. Deminki panele geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi test grubu en üste geldi. Bu arada Türkçe desteği var. En önemli kısımlardan biri de bu Türkçe desteği olması. Şimdi şuradan en soldan yükselt yapabilirsiniz. Yani planları görüp planlar üzerinde istediğinizde size uygun olanı seçip yükseltme yapabilirsiniz. Ya da işte 7 günlük ücretsiz denemeyi aktifleştirebilirsiniz. Pro olmasa da zaten ücretsiz versiyonunun da bütün özellikleri gayet iyi. Onu da söyleyeyim. Yani 1000 üyeye kadar gayet başarılı şekilde yönetim yapabiliyorsunuz. Buraya kadar tamam. Yani grubunuzu eklediniz şu an. Kontrol paneline girersiniz. Buradan birçok ayar var. Bu ayarları da şimdi size göstereceğim. Kendi grubum yani grafikerler grubu üzerinden yaptığım ayarları göstereceğim. Hem size yardımcı olur eğer kullanırsanız Combot'u, hem de daha detaylı görmüş olursunuz. Şimdi şuradan analizler dersek eğer, analizin birkaç versiyonu var. Mesela analizler full diyelim. Light diyelim, reference diyelim, analistik diyelim ve liderlik tablosu diyelim. Analizleri tek tek bakalım. Full analizde gördüğünüz gibi kimin Aktivitesi yüzde kaç, kaç mesajı var, gruptaki gün sayısıymış, seçilen periyottaki aktifliğiymiş vesaire. Burada bütün ayrıntıları yazıyor. Mesela kaç rep'i var. Rep sistemi de var bu arada, çok güzel, çok başarılı, onu da göstereceğim. Kaç level, float yapmış mı? Bunların hepsine kaç uyarı almış vesaire görebiliyorsunuz. Mesela %25 ben gece aktifmişim. Sabahları %9 aktifliğim varmış. Gündüz %17, akşam da %9. Yani benim en aktif olduğum zaman geceymiş. Gördüğünüz gibi mesaj trafiği, aktif saatler, aktif üyeler vesaire, burada bayağı detaylı bir analistik var. Bir diğer analistiğe geçtiğimiz zaman light versiyonu bu da. Bu biraz daha azaltılmış, biraz daha sade. İşte sabah ve gündüz işte 6, 17, 59 arası kimler aktif, en aktif kimler? İşte akşam, gece en aktif kimler vesaire. Bu arada hepsinde birinci sıradayım yani maşallah. Tüm detayları burada görebiliyorsunuz. Bu referans kısmı ayrıca işte üye davet etme sistemi, yani bir üyenin başka bir üyeyi davet etmesi, gruba eklemesi. Bunun istatistiği böyle bir şey olmadığı için şu an mesela bunun istatistiği yok. Analistiğin versiyon 3 diyor. Burada da mesela mesajlar, üyeler, bunların değişimi oranları, birbirine orantısını falan görebiliyorsunuz. Haftanın en aktif günlerini görüyorsunuz. Mesela salı günü en aktif günümüzmüş bizim. En aktif saatlerde gördüğünüz gibi 13, 14, 15 saatlerindeymiş genel olarak. Bu sayede hani buna göre mesela bir mesaj sabitleyeceksiniz, bir duyuru yapacaksınız. Bu saatlerde yaparsanız daha anlamlı olacaktır. Ve son olarak da mesela liderlik tablosu kısmı. Burada liderleri görüyorsunuz. Lider tabii ki benim. Benden sonra işte ikinci kişinin ne kadar XP'si olduğu, yani ne kadar mesaj yazdığı, hangi kıdemde olduğu vesaire, burada hepsini görebiliyorsunuz. Geldik kontrol paneli kısmına. Tıkladık. Kontrol panelinde ilk ana sayfada size grubun zaman dilimini gösteriyor. Bunu seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Web sitesi ve Telegram kanalı. Buralara da bilgilerinizi girebilirsiniz. Mesela diğer yöneticiler de bu panele girebiliyor. Yani eğer yöneticisi ise grubun. Sen eğer bunu işaretlersen diğer yöneticiler bu paneli göremez. Mesela analizler sayfasını özel tutarsan diğer yöneticiler girebilse bile analizler kısmını göremez falan. Analizler sayfasını özel tutarsan senin dışında, yöneticiler dışında, yani kimliği doğrulanmış yöneticiler diyor. Bunun dışında kimse göremez. Normalde üyeler falan görebiliyor analizleri. Bunu da şöyle işaretleyebilirim. Combot anti-spam'ı var kendisine özel. Combot anti-spam Telegram'daki spam gönderileri tespit etmek için tasarlanmış otomatik bir sistem diyor. Grubunuzu korur diyor. Öneriliyor bu. Yani bunu kullanmanızı ben de tavsiye ederim. En azından grubunuza spam girişler olduğu zaman ya da spam paylaşımlar olmaya kalktığı zaman koruyacaktır. Yasaklamaları duyurma dediğiniz zaman da banladığın kişiler gözükmeyecektir falan. Yaş kısıtlaması yapabiliyorsun. Eğer yani bu yaş altındaki kişiler grubunuza girmiyor, giremiyor, girerse atılıyor vesaire. Top Telegram chat kısmına grubumu listeye dahil etme diyebilirsin. Top Telegram chat diye bir kısım var. En iyi gruplar listeleniyor. Combot'un kendisine ait bir liste bu. Burada gördüğünüz gibi günlük var. Sizin belirlediğiniz şeyleri tutuyor. Nelerin silindiği, işte silinen şeyler, atılan kişiler vesaire hepsini burada listeli olarak görebiliyorsunuz. En azından bu sayede de grupta neler olup bittiğini buradan da takip edebiliyorsunuz. Duyurular kısmımız var. Buradan dilediğiniz duyuruyu yapabiliyorsunuz. Şuraya test duyuru diyorum mesela. Bunu seçip kalın harf yapabilirim. İtalik yapabilirim. Ve ya işte bunun bir kodmuş gibi gözükmesini sağlayabilirim. Altı hemen mesela kod deneme diyorum. Seçiyorum ve kodu işaretliyorum. Onun altına da link deneme diyorum.
Gördüğünüz gibi direkt bir link de atayabiliyoruz. Ayrıca bu duyurunun altına buton da ekleyebiliyorsunuz. Hemen şuradan bir satır ekle diyorum. Test buton diyorum. İleri diyorum. Butonun adresi, yani butona tıkladığı zaman nereye yönlendirileceği. Tamam, şu an satır eklerseniz bir alt satır ekleyecek falan. Şu an butonu ekledik. Şimdi bu duyuruyu hazırladıktan sonra kendinize gönderebilirsiniz, gruba gönderebilirsiniz, zamanlayabilirsiniz. Yani istediğiniz zamanda gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Veya tekrardan oluştur derseniz sürekli belirlediğiniz zaman aralığında tekrar tekrar bu duyuruyu yapacaktır. Ben bu şekilde mesela grubun rep sistemi ile ilgili bir duyuru oluşturdum ve bu her 10.800 saniyede bir kendisini tekrarlıyor. Bunu hemen gruba gönderip deniyoruz mesela. Test duyuru, kod deneme, link deneme ve test buton. Burada gördüğünüz gibi her şey eklenmiş gelmiş. Yani duyuru kesinlikle başarılı şu an. Test butonuna tıklarsanız da bu bağlantı açılsın mı diyor, tasarımcı dayıya yönlendiriyor. Yani gayet başarılı şekilde duyuruyu yapabiliyor arkadaşlar. Bunda bir sıkıntımız yok. Üyeler kısmına gelirseniz üyeler hakkında detaylı bilgi sahibi olmanızın yanı sıra üyelerle ilgili bütün verileri değiştirebiliyorsunuz. XP'yi değiştirebilirsiniz, REP'i değiştirebilirsiniz veya işte mesajı vesaire. Buradaki bütün ayarlarını, profiline dair ayarları değiştirebilirsiniz. Şuradan profil dediğiniz zaman üye üye bütün ayrıntı bilgilerine erişebiliyorsun. Edit derseniz de gördüğünüz gibi XP'sini ve REP'ini siz belirleyebiliyorsunuz. Üzerinde değişiklik yapabiliyorsunuz. Delete derseniz de direkt bununla ilgili bütün veriler silinecektir. Ya da şuradan direkt ana sayfasında da edit deyip gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Özel bot kısmına geldiğiniz zaman şurada eğer kendinize ait bir bot oluşturup da o botun API'sini girerseniz, API ayarlarını girerseniz eğer Combot'un botu yerine, yani şurada testte gözüken bot yerine, Combot yerine bizde olduğu gibi böyle ben bir grafik bot yaptım mesela. Böyle bir bot oluşturabilirsiniz. Bu botu tabii ki ayrı bir mantık oluşturması ve kendinize ait bir botu atamak. Yine Combot'un bütün kodlarını uyguluyor. Yani Combot'la tamamen aynı işlevi görüyor. Sadece görünümü ve ismi farklı oluyor. Kanal kayıtları kısmına gelirseniz eğer günlüğe kaydedilen şeyleri, eylemleri burada belirleyebilirsiniz. Yeni üyeler mi kaydedilsin günlüğe, ayrılan üyeler mi, yasaklılar mı, susturulanlar mı vesaire. Burada bütün seçenekleri belirleyip ona göre bir günlük tutmasını sağlayabiliyorsunuz Combot'un. Yöneticiler kısmında grubunuzda yönetici vasfında olanlar veya yönetici vasıflarından herhangi birisine sahip olanları listeliyor. Buradan da bu listeyi görebilirsiniz. Kurucu eylemleri var en sonda da gördüğünüz gibi. İtibarları sıfırlayıp, seviyeleri, XP'leri sıfırlayıp, uyarıları sıfırla vesaire bütün grupla ilgili verileri sıfırlayabiliyorsunuz. Bir nevi format atıyorsunuz. Bu grubu da silebiliyorsun. Combot üzerinden siliyor. Buradaki bütün verilerin vesaire şu ana kadar ne varsa her şeyin gidiyor. O yüzden tavsiye etmem tabii ki. Bu kadarla mı bitiyor Combot? Hayır, Combot bu kadarla bitmiyor. Daha birçok ayarı var. Kontrol paneli yerine yönetim derseniz eğer diğer yöneticilerin denetim ayarlarını, yani buradaki ayarların çoğunu değiştirmesine izin verme derseniz eğer diğer yöneticiler buraya girse bile bir takım ayarları değiştiremezler. Yönetim komutlarını etkinleştir derseniz eğer de şuradan hatta yönetim komutlarına bakalım. Ban, unban. Mesela read only sadece okuma modunu etkinleştirin. Yöneticiler dışında kimse mesaj yollayamıyor. Herkes okuyabiliyor sadece. Uyarı vermek istediğiniz zaman gruptaki bir üyeye Uyarı verebiliyorsun bu şekilde falan. Yani burada yönetim komutlarını etkinleştirmeniz durumunda yönetim komutlarını da kullanabiliyorsunuz Combot'ta. Uyarı sistemi şurada gördüğünüz gibi eğer etkinleştirilirse diyor, eğer yönetim komutları etkinleştirilirse önlem W yapmak yetiyor. Maksimum uyarı sayısını, uyarıların 3'e vardıktan sonra ne yapılması gerektiğini ve yapılan işlemin ne kadar süre devam edeceğini görebiliyorsun. Buradan ayarlayabiliyorsun. Beyaz listeye yazdığın kişiler de bu komutların hiçbirinden etkilenmiyor. Yeni üyeler kısmı çok önemli. Ben bunu aktif olarak kullanıyorum. Yeni üye grubunuza girdiğinde bazen bot oluyor, spam oluyor. Bunları engellemek adına medya mesajlarının göndermesini engelleyin. Diğer mesaj tiplerini gönderemesin. İnternet sitelerine ön izleme ekleyemesin. Bu üçünü mutlaka işaretleyin. Anket gönderme, üye ekleme, bunları zaten grup ayarlarından engelleyebiliyorsunuz. Bu işlemleri ne kadar zaman yapamazsın? Ben 1 saat belirledim. Yani yeni giren üye 1 saat boyunca medya gönderemiyor, diğer mesajları iletemiyor vesaire. Gelişmiş ayarlardan daha ince ayarlarda yapabilirsiniz. Mesela isminde RTL karakterleri içeriyorsa at. Davet edilen botları at. Kullanıcıların grubunuza Telegram botları eklemesini önlüyorsun bu sayede. Bot davet eden üyeleri banla. Combot herhangi bir Telegram botunu grubunuza davet eden üyeyi yasaklar. Bu otomatik olarak açık zaten. Kullanıcı adı olmayan üyeleri at diye bir seçeneğimiz var. Bu da olabilecek seçeneklerden biri. Bunu da işaretleyebilirsiniz. Bu sayede kullanıcı adı olmayan üyeler girdiği gibi gruptan atılır. Eğer saldırı altındaysanız, grubunuzla ilgili bir sıkıntı varsa katılan herkese atla diyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Eğer isminde şu geçiyorsa at gibi bir seçeneğimiz de var. Bir grupla ilgili yapabileceğiniz her şey var içinde. Hoş geldin mesajını ben burada belirledim. Özellikle çok hoş bir ayar bu. Burada hoş geldin mesajını istediğiniz gibi bir açıklama ekleyebiliyorsunuz. Butonlar ekleyebiliyorsunuz. Gruba biri girdiği zaman gördüğünüz gibi hoş geldiniz mesajının yanı sıra işte merhaba, işte üye adı neyse, kullanıcı adı neyse o, ailemize hoş geldin ve altta da gördüğünüz gibi diğer grupların butonları. Bu butonları da çok rahat bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Combot bu manada çok işe yarar bir panel yapmış. Web grubu dedim mesela. Edit diyoruz. Başına bir tane ikon ekledim. Web grubu dedim. Next diyorsun. Grubun linkini koyuyorsun. O kadar. Daha sonra bunları böyle satır satır, istediğin kadar satır alt alta ayarlayıp ekleyebiliyorsun. Kesinlikle mükemmel yani. Gelişmiş ayarlar var. Buraya da isterseniz görsel ekleyebiliyorsunuz. Ben de işte Tasarımcı Dayı üzerinden internet sitesi üzerine eklediğim bazı görsellerin otomatik olarak hoş geldin mesajlarında gözükmesini sağlıyorum. Mesela şurada biri katıldığı zaman gördüğünüz gibi rastgele görseller geliyor. Hoş geldin mesajlarını silme diye bir seçenek var. Şu an otomatik olarak mesela yeni bir geldiği zaman gelen mesaj eskisini siliyor. Her yeni mesajda bir eskisi silinir. Çok mantıklı bir sistem bu. Kesinlikle bunu işaretlemeyin. İşaretlerseniz grupta paso böyle hoş geldin mesajları olur. Çok anlamsız bir kalabalık olur. Doğrulama butonu eğer isterseniz ekleyebilirsiniz. Ben bot değilim diye bir katıldığı zaman eğer o butona tıklamazsa, ben bot değilim butona tıklamazsa gruptan atılıyor. Butona bastığı anda hoş geldin mesajının da silinmesini sağlayabilirsiniz. Anti-spam ayarları da çok önemli. İlk mesaj bağlantı içeriyorsa sil, engelle kullanıyorum. Zaten öneriliyor.
İlk mesaj iletilmiş mesaj ise sil, engelle. Bu da öneriliyor zaten. Bunu da kullanıyorum. Hangi iletilen mesajları silmek isterseniz tüm iletiler, sadece kanallardan ilet, sadece botlardan ilet gibi seçenekler de var. Yeni üyeden link gelirse hemen sil ilk bir saatte. Yeni üyelerden gelen iletileri sil. Yeni üyeler eğer birini etiketlerse sil falan gibi burada gördüğünüz gibi bütün seçenekler var. Ne kadar bir süre üyeleri bu konuda engelleyeceğinizi de belirleyebiliyorsunuz. Filtre kısmı var. Bu filtre kısmında da çok fazla ayar var yine. Mesela bağlantıların tümüne izin verecek misiniz? Grupta eklenilen bütün bağlantılar silinsin mi? Tümünü sil derseniz istisna ekleyebiliyorsunuz. Şu şu linkler silinmesin diyebiliyorsunuz mesela. Mesela ben komutların tümünü sil dedim şu an ve kaydet. Hemen deniyorum. Test dedim. Deneme dedim. Gördüğünüz gibi komutu yazdığım anda siliyor otomatik olarak. Bu sayede grupta anlamsız işte kod birikmelerini de önlemiş oluyorsunuz. İhlal halinde uyar. Mesela biri çıkartma yollarsa yani yolladığı çıkartmayı hem engelleyecek hem de ihlal ettiği için uyarı verecek. Mesela yeni üye katıldı, işte gruptan ayrıldı biri falan, bu tarz şeyleri, mesaj sabitlendi gibi bildirimlerin hepsini silebiliyor otomatik olarak. Bunları da belirleyebiliyorsunuz. Kara listeye kelime ekleyebiliyorsunuz. İhlal halinde uyarılmasını sağlayabiliyorsunuz kişinin bu kara listedekileri. Mesajlar arasındaki minimum saniyeyi, minimum süreyi vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Yine bunların ihlalinde kullanıcıya neler, ne yapılmasını istiyorsanız onları da belirleyebiliyorsunuz. Susturulacaksa ne kadar susturulacak. Çift mesajların silinmesini, kullanıcı başına mı topluca mı bunları belirleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine komut filtresi var burada. Hangi komutların filtrelenmeyeceğini de belirleyebiliyorsunuz. Yinelenen mesajlarda, alt alta sürekli yollanan mesajlarda kullanıcı engellensin mi onu belirleyebiliyorsunuz. Uzun mesajları 1000 karakterden ya da işte sizin belirlediğiniz karakterden uzun mesajları otomatik olarak silmesini belirleyebiliyorsunuz. Filtrelenmiş iletiler var. Ne türde iletilen mesajları silmek istiyorsunuz? Bunları da belirleyebiliyorsunuz. Filtreleme gayet geniş açılı aslında. Burada filtreleme adına yapabileceğiniz inanılmaz ayarlar var. Eğlence kısmı benim en sevdiğim. Burada itibar ve seviyeler, XP özelliğimiz var. İtibar sistemini ben aktifleştirdim çünkü grup içerisindeki aktiviteyi arttırıyor. İtibar dediğimiz rep sistemi öncelikle. Yani birinin bir başkasına rep vermesi, artı vermesi. Ben o şekilde belirledim. Biri başkasına artı yazdığı zaman rep veriyor. Buradan gördüğünüz gibi ya da işte şu işareti yollarsa gibi belirlemeler yapabiliyorsunuz. Tabii ki bir kişiye artı vermesi için o kişiyi şöyle yanıtla yapıp artı yazıp işte teşekkürler yazabilirsiniz vesaire artık mesajınız neyse. Enter'ladığınızda o kişiye otomatik olarak artı vermiş oluyorsunuz. Yani rep vermiş oluyorsunuz. Benim 23 repim varmış. Arkadaşıma bir rep vermişim. Arkadaşın repi 1 iken 2 olmuş. İşte sadece artı mı olsun, eksi de verebilelim mi falan gibi tabii ki ekstra ayarlarımız var. Özel tetikleyici kullan dediğimde burada benim belirlediğim artı. Seviyeler kısmı var. Bu seviyeler sizin belirlediğiniz mesaj aralığında yükselmesini sağlıyor kullanıcıların. Mesela her 200 mesajda 600 mesaja varınca, 900 mesaja varınca şu altta gördüğünüz rütbeleri alıyorlar. Mesela ilk 200'de Sıfırda yani grup öğrencisi olarak başlıyorsun. Eğer mesajın 200'e varırsa grup koçusu oluyorsun. 600 olursa geleceğin editörü oluyorsun. 900 olursa grup kalfası oluyorsun derken bu şekilde bütün rütbeler yükseliyor. Artık en üst rütbe grafikerler grup efsanesi demişim mesela. Aynı zamanda yeni yani üye bir atlayış yaptığı zaman, bir rütbe atladığı zaman da name isimli üye falanca işte rütbesine yükseldi, tebrikler diye burada da mesajınızı belirleyebiliyorsunuz. Altta da bu yeni rütbeye geçişlerde gözükmesini istediğim gifleri belirledim. Mesela yeni rütbeye geçtiği zaman şu gif gözüksün dedim. Bunu belirlemişim. Biri yeni rütbeye geçtiğinde bu gif çıkıyor. Burada gif'i de belirleyebiliyorsunuz. Birden çok eklerseniz random olarak yani rastgele çıkartıyor. Onu da söyleyeyim. Piyangoyu etkinleştir derseniz de işte her 1000 mesajda bir kişiye işte şanslı mesaj deyip XP verilmesini sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda resimler ekleyip burada da yine işte şanslı mesaj vesaire mesajı geldiği zaman altında da bir gif resim gözükmesini sağlayabiliyorsunuz. En altta CoinMarket tarafından desteklenmektedir diyor. Combot'ta komutunu kullanarak kripto para piyasasını öğrenebiliyorsun. Bunu aktif ederseniz eğer sadece bir kodla o sırada işte kripto paraların ne değerde olduğunu vesaire borsasını sana Combot gösteriyor, veriyor. Raporlar kısmı var. Kullanıcının rapor vermesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela siz aktif değilseniz o sırada ve bir kullanıcı grup kurallarına aykırı olan bir şey yaptı, bir paylaşım yaptı. İsterseniz diğer üyelerin report etmesini sağlayabiliyorsunuz. Yani o üyeyi yanıtlayıp diğer üyeler eğer yetkisi olmasa bile report ederse rapor edilen üyenin işte uyarılmasını, susturulmasını veya işte mesajlarının silinmesini sağlayabiliyorsunuz. Bir nevi topluluğun da aslında bu tarz olaylarda devreye girmesine yardımcı olabiliyorsunuz. Mesela mesajları sil dediniz, kaç rapor sonra silinsin? Eğer 8 kişi örneğin rapor ederse o mesaj silinsin diyebiliyorsunuz. Bunun gibi topluluğun da işte siz yokken faydalı olabilmesini, bu konularda etkili olabilmesini sağlayabilirsiniz. Tetikleyiciler var. Ben burada kullanıyorum tetikleyicileri. Tetikleyiciler dediğimizde mesaja verilen tepki. Yani Combot'un sizin mesajınıza yazdığınız yazıya vereceği tepkiler. Tabii şu an burası birinci versiyonu. Ben ikinci versiyonunu göstereceğim. Tetikleyiciler versiyonu 2. Burası çünkü çok daha kullanılabilir. Mesela şuradan Add Trigger dediğiniz zaman başlığını istiyor sizden. Merhaba, nasılsın yapacağız başlık. Burası önemli değil. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Şurada komutu belirleyeceksiniz. Mesela merhaba nasılsın dedim. Biri merhaba nasılsın yazarsa Combot ne cevap versin, ne tepki versin. Buraya bir küfür de belirleyebilirsiniz. Mesela atsın, banlasın falan gibi tepkiler de vermesini sağlayabiliyorsunuz. XP'sini değiştirsin gibi. Naber yazdık. Naber'i tek satırda sadece naber mi yazsın? Bir cümle içerisinde mi kullansın? İşte bununla mı başlasın, bununla mı bitsin gibi seçenekleri belirleyebiliyorsunuz. Ben mesela cümle içinde naber geçsin yeterli diyorum. Biri naber derse Combot mesaj yollasın. İyiyim desin. Bu iyiyim mesajında kalın yazsın. Bu mesajı naber diyen kişiye cevap olarak yollasın diye belirleyebiliyorum. Eğer ben bunu da ekle dersem, buna da ekle dersem ve Kaydedersem, gruba geldiğimde eğer ne haber yazarsam Grafibot bana direkt iyiyim diyecektir. Gördüğünüz gibi cevabı verdi. Ben buraya bir seçenek daha ekleyebilirim. Teşekkürler, sen nasılsın diyebilirim. Eğer bunu dersem yine mesaja cevap olarak gitsin, mesaj yollasın dersem, bunu da eklersem. Burada iki seçeneğim var. Biri ne haber dedi veya ne haber dedi. Bunu da ekledim. Biri ne haber veya ne haber derse iyiyim veya teşekkürler sen nasılsın deme ihtimali var. Şu anda şurada all dediği için ben eğer ne haber dersem bu iki mesajı peş peşe yollar. Bunu önlemek için random diyorum ve bir ne haber veya ne haber dediği zaman iyiyim veya teşekkürler sen nasılsın diyecek şimdi. Ekledikten sonra save diyorum, kaydediyorum. Şimdi ben ne haber dediğimde ya teşekkürler sen nasılsın diyecek ya da iyiyim diyecek. Yani iki varyasyonumuz var. Ne haber dersen de aynı şekilde cevap verecek. Gördüğünüz gibi bu tarz etki tepki oluşturabiliyorsunuz. Size genel olarak Combot'u tanıtmaya çalıştım. Combot inanılmaz yetenekleri olan bir bot. Onu söyleyeyim. Kullanırken, panel üzerinden yönetirken ya da panel üzerinden ayarlar yaparken inanılmaz haz duyduğum bir bot. Çünkü tam olarak aradığım şeyleri, tam olarak istediğim şeyleri bana verebilen bir bot. Bunun gibi birçok bot var aslında ama tabii ki rakiplerine göre daha iyi konumda olan bir bot. Profesyonel olarak Telegram grupları yöneten insanlar için ve amatör olarak da yöneten insanlar için Combot'u tavsiye ediyorum. Bütün gruplarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Size genel olarak Combot'u tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Grup açıklamasında Combot'a dair linkleri görebilirsiniz. Tekrar yeni bir eğitimde, yeni bir Tasarımcı Dayı videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tasarımcı Dayı, tasarımcı dayı.